Hiç bekletmedim, hemen girdim. Evet.
Yepyeni mekanımızda yepyeni bir yayınla buradayız.
Aynen öyle. Sesler. Çok esnek bir yapıya geçtik de. Çok bir konumuz var mı bilmiyorum ama ya ben şu setup'ı 5 dakikanın altına indirmek istiyorum. Yani kameraları, monitörü, işte mikrofonları falan filan 5 dakikanın altına indirmek istiyorum. Böylece ofisimizin her yerinden yayın yapabileceğiz.
Evet, yani bu nedir? Tabii siz göremiyorsunuz. Biz size bahsedelim. 4 tane tripodlu kamera, bir tane tekerlekli çekmece mi denir yoksa
Sesimiz falan da iyidir inşallah.
bir araba diyebiliriz.
Chat geldi.
Bir de tekerlekli bir televizyon.
Chat geldi. Böyle daha ferah olmuş diyorsanız arkadaşlar, böyle daha ferah olmuş deyin. Ben duyarım. Chat'e yazmanıza gerek yok. Sadece ağzınızla söyleyin, duyabilirim ben. Değil mi? Onur sen tabii.
O seviye bir teknolojiye geçtik artık.
Böyle daha iyi olmuş deyin. İçinizden geçirin yeter. Evet. Şu anda atölyeden, ara sıra atölyeden de nihayet yayın yapabileceğiz. Atölyede bir takım uğraşlara giriştiğimizde hemen tık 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 seyyar kameralarımızı koyup tık diye oradan yayına girebileceğiz. Bunun mutluluğunu paylaşmak istedik. Bence bu paylaşmaya değer bir şey. Onur, Neşe ile ilgili ne düşünüyorsun? Aslında iş yapmayıp, yani iş yapmak demeyeyim de böyle hep hazırlık yapmak.
Hı hı.
Yani durmadan kur, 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 kur. Yani şey fetişi. Kurulum fetişi ve hazırlık fetişi. Mesela ben şu ana kadar yaptığım yayın miktarıyla yayına hazırlanmak ya da yayın ekipmanlarıyla uğraşmak, setup'la uğraşmak için harcadığım zamanı kıyaslıyorum. Yayını bile yayın ekipmanıyla uğraşmak için yaptığımı bazen fark ediyorum. Mesela şu anda aynen öyle bir şey yapıyoruz. Resmen yayın bahane.
Evet.
Amaç kamera çalışsın. Bunu nasıl yorumluyorsun?
Mesela bizim buradaki ışıklarımız da Ben de çünkü şimdi onu şey yapıyorum. Burayı kurduk kuralı. Hala biliyorsun 3 tane Hue Bridge ile ancak burayı çekip çevirebiliyoruz.
Evet.
Ama burayı kurmak, yani kurmaya harcadığımız zaman da az değil ya bizim burayı.
Evet.
Tamam, bunu senin yaptığına kıyasla baktığımızda daha az bir uğraş. Evet.
<laughs> Yok, daha az değil.
<laughs> Daha az değil değil mi?
Evet.
Evet.
Değil.
Kurduk ama ne düşünüyorum'a gelecek olursak şunu düşünüyorum. Aslında boş işler gibi olması ve algılanması çok olası. Aslında bu hataya biz de kendi kendimize düşüyoruz. Bunların boş işler olduğu, boş işlerle uğraşıp boş zaman harcıyoruz algısıyla. Bu genel kanı bu. Ve biz de bazen bu kanıya düşüyoruz ama bence asıl işler bu işler. Yani.
Boş uğraşmıyoruz diyorsun.
Evet. Yani şöyle yani tabii ki her zaman bir yere varmayabilir ama bu gibi işlerle uğraşmaya devam eden kişiler genellikle bir şey buluyorlar ve buldukları o bir şey eğer bunu bir girişime döndürürlerse belki de milyon kişinin sorununu çözebilecek bir şeye dönüşebileceği için yani onu
Evet. Hı hı. Milyon olmasa da birkaç bin kişinin bile ihtiyacını çözmek için doğru söylüyorsun.
işte hani ben anlaşılsın diye abarttım.
Böyle eşelemek lazım. Eşelemek. Değil mi? Setup'ı durmadan öyle mi yapalım böyle mi yapalım oynamak lazım.
Evet.
Ama bir lüks. Bu da bir lüks.
Ama mesela senin şu anda bu yapmış olduğun konuyu bir paketleyebilsen yok böyle bir şey.
Yo, çok güzel bir şey oldu. Ben şimdi seyyar kameram yok. Hepsini sabitledik. Gösteremiyorum ama neyse. Ya milleti niye sıkıyoruz bunlarla? Ama test yayını. Yine her zamanki gibi o yüzden. Ve biliyorsunuz hobi olarak yayınlarımızda
Test yayını bol oluyor.
her türlü şeyi konuşma hakkını saklı tutuyoruz. Keyfimizce önemli konulara girmek ya da hiç girmemek gibi hakların tamamı saklı. Şu tüm hakları saklıdır lafını da anlamını ben böyle çok koca koca bir insan olduktan sonra öğrendim. Tüm hakları saklıdır falan. Saklı kelimesi meğersem tüm hakları alınmıştırmış. Saklı derken bulamaz, kimse bulamaz. Araştırırsanız da hakların kime ait olduğunu bilemezsiniz zannediyordum ben. Öyle değilmiş yani. Abi otopark sorunu ne oldu? Kavgası gürültüsü hallettiniz mi diyor. Ömer, bütün bunların detaylarını başka bir şeyin yeni bölümlerinde şey yapacağız. <laughs> Deyip böyle gıcık bir cevap oldu. Çözdük çözdük otoparkı çözdük. 2 gün önce burası su bastı. Ama spoiler gibi oldu. Hep yayınlayacağımız bölümlerden şey veriyoruz, sürpriz kaçırtıyoruz. Gerçi bu yayınları çok izleyen yok. Tamam. İşte su bastı burayı. Yağmur. Bizim burası hafif, şurada bir yokuş var. Oradan yokuştan akan su içeri bastı. Biz de yoktuk ofiste. Bir geldik. Woo, rezillik.
3 saat paspasla bildiğin Onur, ben, Batuhan üçümüz paspasla çek çek yaptık yani.
Çok fena. Ben dün çift idman yaptım ya. Sabah spor, akşam da bir spor oldu o.
200-300 litre
Bayağı.
bir sporu, 3 sporluk spordu o akşamki yani.
Evet. Evet.
Yüzlerce litre su çıkarttık içeriden çek çekle. Çok şeydi yani, inanılmazdı. Hayatımda ilk defa öyle bir şey yaşamış oldum. Sağ ol Dart Süleyman. Geçmiş olsun dilekleriniz için. İşte o yüzden altyapı. Dart ne güzel sormuş. Bak, önlem aldınız mı bir sonrakiler için diyor. Aldık. Ya nasıl alalım? Altyapı eksikliği olan bir yerde önlem nasıl alalım? Yani buraya yeni su hattı mı kazdıracağız yani?
Alamıyorsun.
Su geldi mi? Yine gelecek. O kadar yağarsa önlemimiz yok. Ha, var. Var ama yani çok ciddi bir önlemimiz emin değilim. Bak şunlardan aldık. Şunlardan aldık. Bunlara şey diyorlarmış. Kum torbası. Bunun içine kum dolduruyorsun. Ve gerçekten su taşarsa ve kapıdan girmeye başlarsa bunları içi kum doldurduktan sonra kapının önüne kuzu gibi yatıracağız. Ondan sonra inşallah kurtulacağız.
Ama kumumuz yok. Henüz kumumuz yok.
Biliyorum biz aynen bunları kum doldurmayacağız.
Evet.
<laughs> Ondan sonra yine yağmur yağacak. Yarın geliyor bu arada yağmur.
Geliyor. Sezon sonu kapanışı yapacak.
Sonra biz onların içine hiçbir şey koymadan böyle yatıracağız kuzu gibi ve rezil rüsva olacağız. Yapmayalım, öyle yapmayalım. Çözelim. Hareket eden stüdyo fikri nasıl? İşte o zaman seyyar olur. Hareketli stüdyo kurduk arkadaşlar. Gerçekten hareketli stüdyo kurduk. Şu anda bütün kameralarımız seyyar. Her yayını başka bir yerden yapacağız.
Şöyle aslında ofiste zaten birçok birbirinden bağımsız alan var.
İnanamayacaksınız.
Bunların her biri de güzel bir şekilde çekim yapmaya uygun şekilde tasarlanmış durumda.
Evet.
Kameraların koyduğun anda, yani kabaca söyleyeyim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 minimum şu an direkt ilk bakışta aklıma gelen 8 yer var. Bunu 2 ile...
8 tane stüdyomuz var. Ama niye bunları konuşuyoruz? Ama evet. Bekleyin. Çok güzel.
Hayır, şundan dolayı söyledim.
Aa, akşamları...
Niye buna bu kadar uğraştınız diye olabilirler.
Ha tamam. Akşamları ateşbaşı sohbetleri.
Evet.
Evet. Ateşbaşı sohbetleri. Bir de o benim uktem o. Bir de o uktem kaldı. Onu da yapalım. Ondan sonra ben tamamım. Hobi olarak artık yayın yapmanın nirvanasına ulaşacağım. Evet, robotumuz bozuldu.
İyi. Bu arada Onurcuğum, var mı gündemde bir şey? Bir de YouTube yayını ekrana vereyim.
Deneyelim tabii, YouTube'suz olur mu? Bakalım.
Hiç böyle... Ya şu adama hasta oldum ben.
Kaybettik. Onun
Biliyor musun bunu?
Evet, çok iyi biliyorum.
Arada Celal Şengör konuk oluyor. Tam sıçtım, bunu da biliyor.
Bir dakika şöyle...
Bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Zaman kipi de kullanmıyorlar. Hep geniş zaman, şimdiki zaman.
Bir dakika şeyi de yapmam lazım.
Ya akademisyen dedikodusu diye bir şey varmış. Da bir 20 dakika birine ne sallıyorlar. Ya bırak hocam o geri zekalı ya falan.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Böyle ağzını sıçtılar adamın. Lan ne oldu diye bir bakayım dedim.
Abi işte bak teknik olarak çok şeyim.
1813.
Bu stand-up ilk şey olduğunda ne diyor?
New York Kütüphane Müdürü'ne çok
Baturay Özdemir. Çok tatlı. Çok çok güzel şeyi var. Baturay Özdemir harika komik. Çok komik. Ondan sonra bayağı da birkaç milyon falan da milyonu geçti izlenmesi.
Evet ya, değil mi? Süper.
Ben o böyle 5000, 6000 falan da böyle yeni yeni yüklemişti.
Ama
Tesadüfen çıktı karşıma. İzledim. Sonra ah dedim ya bu kadar iyi birisi niye izlenmiyor falan. Sonra ne güzel ne mutlu izlendi.
gerçekten iyi. Yani şöyle belli başlı isimler artık bir şeyleri bu frekansı bırakmışlardı.
Evet.
O yüzden çok iyi oldu.
Biraz rejim yavaşladı çünkü artık ekrana görüntü vermek için zorlaşıyor. Neyse bunlar yapınca iyileşiriz, hızlanırız. O zaman çıkalım.
Haydi.
Şu tuşla çıkıyorum.